Alo. Selamun aleyküm kardeşim. Bugün kupadayız kardeşim. Bugün tekrar kupaya dönüş yapıyoruz. Bugün heyecanlıyız. Bugün ümitliyiz kardeşim. Allah'ın izniyle bugün bir iki tane galibiyet almak istiyoruz. Allah nasip ederse THY ile uçmak <laughs> istiyoruz kardeşim. Anlayacağınız o. 14.250 kupadayız kardeşim. Yine dediğim gibi kamera arkasından biraz şey yaptık. Kastık. Hatta şurada görebilirsiniz bakın. Biraz daha yukarılara tırmanmıştık da düştük sonra falan. Yine yenildik birkaç. Dediğim gibi bugün Allah'ın izniyle birkaç galibiyet hedefliyoruz. Sizlere görsel bir şölen sunacağımı ümit ediyorum. O yüzden ya Bismillah deyip ilk maça geçiyoruz kardeşim. Hadi bakalım. Evet, Patentix kardeş geldi. 14.250 kupadayız. <clears throat> Evet, arkadan çok sevdiğimiz, tasvip ettiğimiz, her maç karşımızda görmek istediğimiz bir kartta çıktı. Tamam, tamam. Oydi. Hadi bakalım buyur. Hadi bakalım buyur kardeşim. Tuzak, tuzak yedik. <laughs> Vallahi billahi tuzağa düştük kardeşim. Ya Prens Baba. Of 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 of. Bir de iskelet ordusu var kardeşim. Harika başladık yine. Vallahi şunlara da atacağım ya. Belki bir tehdit unsuru oluşturmak adına. Bak ya. Bak ya. Vallahi beni çıldırtacak ya bu rakipler ya. Her şeyde bir şeyleri var kardeşim. Cevapları var ya. Arada bir de böyle cevapsız kal. Hareketsiz kal. Ben mesela böyle iki yönlü bir atak yedim mi böyle <laughs> kafa gidiyor kardeşim. Hareket kabiliyetim zayıflıyor. Evet. Şimdi evrimli mega atarsa yalnız. Hadi buyur. Hadi buyur. Okları atmayacağız bu sefer maalesef. Aynen. Aynen şöyle atalım okları. Tamam. Tamam tamam tamam. Bu sefer ilkine göre daha iyi savunduk vallahi. Vallahi bu daha iyiydi, tamam. Hadi bismillah, gider miyiz be? İskelet ordusu vardı. Şimdi prensi arkadan atıp çarpma elimizde. Hadi bakalım bismillah. At baba iskelet ordusunu. Oo, bir de mini pekka. Aha. Hadi bismillah. Hadi. Hadi, şarjı yok. Kulenin şarjı yok. Hadi. Oo ya. <laughs> Bari bunlar gitsin. Hadi siz gidin. Siz gidin. Hadi kule şarjlanıyor hadi. Hadi vur. Vur, biriniz vurun, biriniz vurun. Allah'ıma şükürler olsun, bir tane hasar verebildim rakibe. Ya Rabbi şükür. Eyvallah. Tamam şimdi.
Şuradan top atalım bir tane. Oo kardeşim. <laughs> Gel buraya gel. Sen gel buraya gel. Sen gel buraya, biraz zıplatalım seni gel. Zıplat çıt. Aha ana kule de aktive edildi kardeşim. Hadi ya Mega Baba, hadi kardeşim, hadi artık ya. Bak bak onu da alamadı oradan ya. Vallahi beni çıldırtacak ya. Ya adamın fişenkçisi. Kardeşim bismillah. Bismillah ya Rabbi. Ha vur Mega'ya vur. Ha tamam, sen de şöyle gel. Koç bafileyicisi. Buna çarpma attık da şu şey dönsün diye. Arkaya mı gitti o? Ya. Ya. <laughs> Ya arkadaşlar vallahi alacağım kardeşim ya. Ya dur çıktı. Arkadaşlar gitti maç. Sağlık olsun. Gayet etkili ve oldukça da iyi, kaliteli oynadığımız bu maçtan mağlubiyetle ayrılıyoruz. Zaten kulelerine verdiğimiz hasardan da görebilirsiniz. <laughs> Tekrar tekrar. 15.000 kupadan uzaklaşma challenge'ımıza devam ediyoruz. Ne kadar uzaklaşacağız bakalım. Evet. 14.100'lere kadar geriledik kardeşim. Şimdi tamam. Tamam şöyle yaparız. Eyvallah. Bir tanesi hayatta kaldı da ona yapacak bir şey yok. Şimdi birazdan ölür Allah'ın izniyle. Şimdi ne gelecek cevaben? O geldi. Şunları atalım. Tamam. Tamam vurur kuleye. Vallahi vurur kuleye. Bir daha vur. Eyvallah. Tamam. Tamam. Güzel. Yediğimiz hasardan fazlasını vermiş bulunmaktayız. Eyvallah. İntiharcı babaları gönderelim. Gerçi sağı savunsa yeter de onu da savunmadı. Tamam. Oo, atak yönünde bir değişikliğe gitti rakip. İlgi çekici, ilgi çekici bir tercihti. Şimdi şunu şöyle kurduk. Evet, onu kötü. Aa, iyi kurmuşum la. Ya kardeşim prensi öyle bir attım ki adeta Cellada dedim ki gel benim kuleye bir iki tane bafile. Bak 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 yediğimiz hasara bak. Ya vallahi ya kardeşim. <laughs> Allah Allah. Ya vallahi billahi ya dur bakayım. Dur. Ümitsizliğe kapılmayalım kardeşim. Ümitsizliğe kapılmayacaksın. Hiç belli olmaz. Bir bakmışsın bir yerden bir şey çıkar. Hiç şey olmaz. Evet. Gerideyiz. Gerideyiz. Birazdan şunları şöyle gönderelim. Şimdi o dur bakayım onlara ya da yok ya ama şöyle atalım. Heh, sen de şöyle gel. Tamam güzel. Şimdi aman diyeyim sakın sakın bir yerde eşeklik yapıp ok atma kardeşim. Kendime diyorum. Sayın, vallahi yapmışlığım var. Yani yapmışlığım var hatırlarsınız.
Atmayacağım falan deyip atmışlığımız var kardeşim. Şimdi bismillah deyip şunu şöyle atalım. Tamam. O hadi baba şarjdan. O ya kardeşim bu iskelet ordusu. Ya herkes de var bu ya. Allah Allah. Defol git yeter artık ya. Sen de vallahi bak beni çıldırtacaksın ha. Bırak beni artık ya. Hınzır biniciye bak ya. Allah Allah. Her an hazır. Tamam çok güzel. Çok güzel abi. Gidiyoruz. 5 iksiri çöpe attı. Gidiyoruz kardeşim. Zıpla eyvallah. Eyvallah. Oo harika. Harika bir evrimli çarpma geldi rakipten. Vur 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 iyi vur iyi vur iyi vur iyi vur iyi vur. Tamam tamam. Dur dur yavaş gel yavaş gel. O <laughs> Allah'ım yardım et. Ya Rabbim yardım et. <laughs> Tekrar oyna. Bir tane galibiyet almam lazım. Bir tane galibiyet almam lazım. Kendimi kaybedeceğim. Vallahi kendimi kaybedeceğim. Ay. Oh. Hadi bakalım. Hadi bakalım şunu atalım. Ay ya Rabbi. At hadi sen de iskelet ordusu at. Sen de iskelet ordusu at. Bizi çıldırttınız. Beni dinden imandan ettiniz kardeşim. Vallahi. Tamam şunu arkadan atalım. Evet silahşör gidiyor. Arkadaşlar vallahi konuşacak takatim kalmadı. Mağlubiyet almaktan elimiz ayağımız birbirine dolandı kardeşim. Dilimiz dönmüyor. Tamam. Silahşör baba vur. Vur baba kuleye. Vur baba kuleye. Tamam. Tamam güzel güzel güzel. Güzel. Aynen öyle kardeşim. Eyvallah eline koluna sağlık. Şunu da şöyle attık mı? Onu da vurdurtmayız. Tamam bir tane de sağdan yiyelim ha. O hasarı da yeriz kardeşim. O kadar da değil. Yani tokuz dedik de yani. Ya o bir lokmalık bir şey. Ondan bir şey olmaz. Delikanlı adamı bozmaz. Evet. Allah'ım kurban olduğum Rabbim. Ne olur bana hiç yoktan şu maçın galibiyetini nasip eyle ya Rabbim. Tamam. Şimdi Prens'le arkadan çıkalım Prens babayla. Önüne Mega Şövalye baba. Hadi gidiyoruz kardeşim. Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz. Haydi bira bismillah rastgele. Haydi rastgele. Şunu atacağım. Şunu atacağım. Şu beni çıldırttı yine. Aynen. Aynen vur kuleye. Yok. Mega temizle orayı. Temizle kuleye de vur. Tekte temizle. Ya kardeşim o üçüne senin gürzün yeter o üçüne ya. Allah Allah. Ha. Eyvallah tamam hasarımızı verdik. Hasarımızı verdik. Tamam. Evet. Şunu şöyle gönderelim kardeşim biraz baskı oluşturmak adına. Tamam.
Şunu sağdan atalım kardeşim. Şunu soldan atalım kardeşim. Tamam, eyvallah eyvallah, tamam. Hadi gidiyoruz. Şunu şöyle vurmasan vurdu vallahi da. Ya aslında onu görmezden geleceksin kardeşim ya. Yanlış yapıyorsun ya. Onu görmezden geleceksin ya. Zıpla mega baba. Eyvallah geliyoruz. O sen okların şeyinden çıkma ama içinden. Heh. Ya bak çıktı ya. Vallahi beni delirtecek ya. Bu ya. <laughs> Lan sen de vallahi çıktı. Defol. Defol. Terbiyesiz ahlaksıza bak ya. Adama bak ya. 4-0'dan gelip geri dönüp alacak. 5-4 alacak maçı ya. Allah Allah. Gidiyoruz kardeşim. Gidiyoruz kardeşim. Gidiyoruz yılmadan. Usanmadan, bıkmadan gidiyoruz kardeşim. Haydi. Haydi vira bismillah rastgele. Seni var ya, seni perişan ederim okların içinden bir daha çıkarsan. At fişenkçi. Hadi baba. Hadi baba gidiyoruz. Çık git. Çık. Defol. Defol. Vur kuleye vur. Silahşör kuleye vur. Vur. Heh. Hadi geliyor. Hadi geliyor. Allah'ım şükürler olsun ya Rabbim. Allah'ım sana şükürler. Arkadaşlar ben kardeşim birazdan gidiyorum ben arkadaşlar. Videoyu kapatacağım. Şimdi 2 rekat şükür namazı kılacağım. Rabbime şükürler olsun. Galibiyet geldi sonunda. Allah'ıma hamdü senalar ediyorum arkadaşlar. Bugünkü video biraz kısa olacak ama Allah'ın izniyle bundan sonra büyüyü bozduk. Büyüyü bozduk. Şunları açalım kardeşim hemen. Hemen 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 abdestimiz kaçmadan 2 rekat şükür namazı kılalım kardeşim. Heh, ver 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 ver. Ver ver, üsttekini de ver, alttakini de ver. Eyvallah kardeşim. Vallahi vallahi dellendim, fıttırdım kardeşim. Ben bu kadar gergin bir adam değilim ya. Yani böyle bir şey olmaz ya. Yani hiçbir şey yapamıyorsun yani, anladın mı? Adam öyle kilitliyor seni yani. Mağlubiyet, mağlubiyet, mağlubiyet. Elim ayağım titredi kardeşim, olacak iş değil ya. Tamam, bundan sonra tekrar kardeşim, bundan sonra kupa videoları için ben yine arka planda kasacağım. 15.000'e çok yakın vaziyette videoyu başlatacağım. Allah'ın izniyle kupaya varma şeklinde videomuzu yayınlayacağız. Bundan sonraki kupa videosunda. Efendim video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Abone olursanız memnun olurum. Allah'a emanet olun. Eyvallah kardeşim.